Ünlü sunucu Hakan Ural'ın yıllar sonraki boşanma sebebi Sibel Can mı? Ünlü sunucu sessizliğini bozdu. Herkes bu açıklamayı konuşuyor. Magazin dünyası bu haftada durulmuyor. Bu kez gündemin merkezinde ünlü sunucu ve eski oyuncu Hakan Ural var. yirmi yıl aşkın süredir evli olduğu eşi Ezgi Can Ural'dan boşanması herkesi şok ederken bu ayrılığın arkasındaki iddia dudak uçuklattı. Sebep Sibel Can olabilir mi? Bugüne kadar bu konuda sessizliğini koruyan Hakan Ural sonunda ilk kez konuştu. Yıllar sonra gelen bu açıklama herkesi şok ederken hem de düşündürdü. İstanbul Aile Mahkemesi'nde görülen davada çift tek celsede boşandı. Her iki tarafta birbirinden herhangi bir nafaka ya da tazminat talebinde bulunmadı. Ancak dava sonrası yaşananlar gündemin yönünü tamamen değiştirdi. Ezgi Can Ural'ın yakın çevresine ben Sibel Can'ın gölgesinde bir evlilik yürüttüm dediği iddiası magazin sayfalarında manşet oldu. Bu cümle boşanmanın asıl nedeninin geçmişte kalmadığını gösteriyor gibiydi. Hakan Ural ilk kez konuştu. Bu kadarını beklemiyordum. Gözler Hakan Ural'a çevrilmişken ünlü sunucu katıldığı bir canlı yayında ilk kez bu konu hakkında konuştu. Açıklamalarıyla herkesin kafasını karıştıran Hakan Ural şu sözleriyle gündeme damga vurdu. Hayatta bazı duygular zamanla değişmiyor. İnsan geçmişe özlem duyabilir ama bu bugünkü seçimlerimi etkilemez. Evliliğimizin sonlanması sadece ikimizin arasındaki sorunlardı. Dışarıdan kimseyi bu sürecin içine dahil etmek doğru değil. Ancak Hakan Ural'ın geçmişe özlem vurgusu sosyal medyada Sibel Can'a göndermemi sorularına neden oldu. Sibel Can'dan gizemli paylaşım. Tüm bu söylentiler devam ederken Sibel Can'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım dikkat çekti. Siyah beyaz bir fotoğrafla birlikte yazdığı şu sözler olay oldu. Bazı hisler zamanla büyür, bazı yaralar sessizce kanar. Bu paylaşım takipçileri tarafından Hakan Ural'a mesaj mı şeklinde yorumlandı. Özellikle Hakan Ural'ın da geçmişe dair açıklamalarda bulunmasından sonra bu gönderi magazin gündemini daha da alevlendirdi. Ezgi Can Ural'ın duygu dolu açıklaması bir kadını unutmadı. Ezgi Can Ural da sessizliğini kısa süre önce bozdu. Yakın dostlarına verdiği ifadeler basına sızdı. İşte o sözler: ben hiçbir zaman Hakan'ı tam olarak kaybetmedim çünkü o zaten hiçbir zaman benim değildi. Onun kalbi hep başka bir yerdeydi. Şimdi nedenini daha iyi anlıyorum dedi. Bu sözler Sibel Can'ın hala Hakan Ural'ın hayatında bir iz bıraktığını iddia edenlerin elini güçlendirdi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.